Ben 2018'de Fuzul Ev'le tanıştım. İyi ki de tanışmışım. Faizsiz, kredisiz, sıkılmadan, darılmadan, sıkıntı yaşamadan rahat bir şekilde hem kira öder gibi taksitlerimi ödedim. Aynı zamanda evimde de oturdum ve Allah'a şükürler olsun. Borcumu da bitirdim. Şu an kendi evimde gönül rahatlığıyla oturuyorum. Evde benim borcum da kalmadı. Yani ondan dolayı çok mutluyum. Yani çok memnunum kendilerinde. Onlara karşı olan sevgimi ya da duymuş olduğum sevincimi nasıl dile getireceğimi cümlelerle yani anlatamıyorum kısacası. Yani ne desem belki az gelir. Göstermiş olduğu ilgilerden dolayı, sıcak yaklaşımlarından dolayı minnettarım kendilerine. İyi ki de böyle bir kuruluşla tanışmışım. Her zaman da söylüyorum yani Allah razı olsun. Allah işlerini rast getirsin. Çok teşekkür ediyorum. Herkese de tavsiye ediyorum yani. Herkesin gelip başvurmasını tavsiye ediyorum yani.
Fuzul Evde Aldırır Oto'da.